Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ball Blast'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Fazla uzatmadan başlamak istiyorum. İlk önce şu upgrade'leri yapalım, yükseltmeleri. Upgrade'ler bayağı yükselttik. Başlayalım. Daha hızlı. O üçlü geldi. Oh my god. Oh yeah. Hop. İyi oynadım bu sefer. Deyip de ölmem yok mu? Hayır. Deyip de ölmem varmış arkadaşlar demek ki. Şu. Uy, çok hızlı ateş ediyorum. Pata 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 pata. Derken öldüm. Başlayalım tekrar. Oha 7. Pa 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 pata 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 pata. Hop. Oo, 11 mi? Arkadaşlar eğer bu videoya 3 like gelirse 3. bölüm. 10 abone olmuşuz, herkese teşekkür ederim. 10 abone için. Hadi devam. Bazenleri ikili ateş ediyorum. Nasıl oluyor ya? Galiba upgrade sayesinde. Yükseltmeler sayesinde. Oha 44 mü? 44'ü hemen düşürdüm ama. Hayır. Tekrar ederim arkadaşlar. Bonus coin. Akşam video çıktı. Arkadaşlar geldim. Devam. 24. Fıtı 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 fıtı. Ah. Tekrar. Arkadaşlar hemen geliyor da git gelmeme gerek yok ya. Şurada hemen kapandı zaten. Gelmeme gerek yok mu? Gitmeme gerek yok. Şunu bayağı bastım yükseltmeyi. Tamam devam. Uy, hıza bak. Şu soru işareti ne? Patlamıyor o. Ha, vurdukça çatlıyor. Hayır. Ne güzel soru işareti gelmişti. Bir daha denk gelmez belki.
Devam. 82 mi? Ben mi yanlış gördüm yoksa 18 miydi o? 28 de olabilir. Galiba 28 de. Oha! Nasıl çarptım o? Neyse. Aa, soru işareti geldi. Ama ben öldüm. Soru işareti geldi ama ben öldüm. Arkadaşlar şunun ünlem var ha. Arka plan yine. Oo, güzel arka plan oldu. Oy, patlama efekti var. Bir de bu sefer yuvarlak. Beşgen altıgen değil. Beşgen mi altıgen mi? Dokuzgen mi? Neyse artık. Sadece soru işareti. Beşgen. Arkadaşlar geldim. Devam. Uy, soru işareti geldi. Ölmemem lazım. Soru işareti, soru işareti. Oh. Soru işareti kafama düştü. Soru işareti kafama düştü. Nasıl oldu o ya? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hop. Hop. Hop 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 hop. Ya kafam bu ne, kafama direkt düştü yani. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim, bu ne? Yeni bir şekilde arka plan galiba. Hemen bakıyor. Bir dakika yine gidiyorum.